Diyarbakır'ın Silvan ilçesi Konak Mahallesi'nde mahalledeki yol çalışması için park halinde bulunan paletli iş makinesi kimliği belirlenemeyen kişi veya kişiler tarafından yakıldı.
Ömer nasıl?
Alevler kısa sürede iş makinesinin tamamını kaplarken durumun 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İş makinesinde maddi hasar meydana gelirken kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek alevleri kontrol altına aldı. İş makinesi kullanılamaz hale geldi. Polis ekipleri şüpheli şahısları tespit ve yakalamak için çalışma başlattı.